Çocuklar, finalde sınav yapmayacağım. Beşer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Sunum yapacaksınız finalde. Şu benim kıçımda dolaşan kız kimdi?
Tuğçe.
Ha, isimleri ona yazdırın.
Hocam ben tek yapsam olur mu? Çünkü bu dersi alttan alıyorum da. Hani arkadaşları da tanımıyorum.
Yok, tek yapamazsın. Ya buluruz sana grup, ne olacak? Değil mi Atilla? Abdülkadir sizin grupta olsun oğlum ha. Hocam bizim grup tam yalnız. Hatta konuları bile bölüştük arkadaşlarla.
Hocam tek yapayım zaten, daha iyi.
Yok canım, arkadaşlarından biri alır seni grubuna. Değil mi Hasret? Abdülkadir sizin grupta olsun. Hem 6 kişi kabul ederim ben. Hoca! Yapma. Ama Elifler kabul eder. Hem sizin konunuz çok uzun Elif. Abdülkadir yardımcı olur. Anlasana be adam. Sen de. Demek tek yapmayı seviyorsun. Sen tek yap. Konunu da sen seç. Ama denedim. Denedim. Denedim.
Oo hocam, tek yapabiliyorsak ben de tek yapayım o zaman.
Bak şimdi sen benim yerimde olsan ne yaparsın? Bunu bu ümünü sıkmaz mısın?